Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü test konumuz 2008 model E60 kodlu 520 dizel. Temizini bulmuşken inceleyelim dedik. Sizler de görün araç neymiş.
When the lights go down, I see hell in you, but you don't care, no, you don't care, no. You just rather watch me fall. From a quarter mile, I can see you at the call. Think about it, ring won't tell you what I saw. When you break it up, you'll see who had it all.
Kaputumuz çift amortisörlü. Kaput üzerine gelelim ilk öncelikle. Güzel bir korumalık var. Ama biraz eskimiş bu. Ama güzel. Yani bmw için güzel. bmw motorlarını biliyoruz. Kapalı kutu her zaman gibi. 4 silindirli 177 beygir 350 Nm tork güç üretiyor. Motor aksamına geldiğim zaman her şey çok güzelce korumalı alınmış. Yani bu araca da bu yakışırdı zaten. Gelir kaputun üzerinde ben saklanmasını beklerdim bu araç için. Bence bu kötü olmuş. Kaputumuz V şeklinde öne doğru geliyor. Ortada iki tane büyükçe böbreklerimiz var. Farlarımız xenon, bizenon. Fabrika çıkışlı ön park sensörlerimiz var. Far yıkama sensörlerimiz var. Sis lambalarımız. Alttaki ızgarada ortası tamamen krom kaplanmış. Bu da güzel bir detay olmuş bu araç için. Aracımızın üzerinde 18 inç jant ve lastik var. Orijinalinde 16 inçtir. Solda ve sağda olmak üzere sinyal lambalarımız. Aynalarımız araç rengiyle aynı renkte boyanmış. Güzel olmuş. Camlarımızın altı ve üstü krom şeklinde kaplanmış. Bu da çok güzel bence. Aracımızın uzunluğu 4.8 metre, genişliği 1.8 metre, boş ağırlığı 1600 kilogram. Anahtarımız da bu şekilde. BMW'lerde bu yıllarda genellikle kullandığı anahtar şekli. Anahtardan da bagajı açabiliyoruz. Bagajımız yaylı bir bagaj. 520 litre kapasitesi var. Sağ tarafta şöyle fileli bir gözümüz var. Buralarda da kancalarımız var. Ortada aydınlatmamız var. Bagajımızın ağzı genişçe, yükleme şeyi de çok düşük. Bagajımız üstüne gelirsek üstü de tamamen holoflex'le kaplanmış. Solda ve sağda iki tane tutamaç var. Burada da ilk yardım setimiz var.
Kesmedim.
Arka tarafa gelecek olursak farlarımız gördüğünüz üzere led şeklinde, çok güzel olmuş bence. Arka ve ön park sensörleri fabrika çıkışlı orijinal. Burada büyükçe bir egzozumuz var. Köpek balığı antenimiz var. Araçta sunroof da var mevcut. Şehir içi yakıt tüketimi 8.1 litre, şehir dışı yakıt tüketimi 5 litre. Aracın dış tarafı da bundan ibaret.
Evet arkadaşlar, şimdi dilerseniz aracın içerisine doğru geçelim. İçeri geçmeden önce size burada anlatmak istediğim bir şey var. Anahtarsız giriş yok fakat şu kapı kolu şöyle yukarıya doğru geliyor. Belhan, yakın çekim alabilirsin. Şu şekilde. Buralarda krom detaylar var. Tunağan kesin söylemeyi unutmuştur. Kapı üstlerinden başlayalım.
İstediğiniz yerden.
Yine çok yumuşak değil de böyle sert plastik bir malzemenin üzerine böyle yumuşak derimsi bir malzemeyle kaplamışlar. Burada ahşap detaylı bir işte çıta tarzı bir şey var. Burada kapı işlerimiz yumuşak deri bir malzeme. Buralar oldukça yumuşak yine. Krom bir kapı açma kolumuz. Burada bir adet hoparlörümüz var. 4 cam otomatiğimiz. Burada da elektrikli aynalar. Katlanır ayna yok maalesef. Buradaki göz içerisi yine deri bir malzeme. Yumuşak bir malzeme kullanılmış. Şimdi şurada bir bmw yazılı krom bir çıtamız var arkadaşlar. Buradan bagaj kapağını açabiliyoruz. Buradan da ön kaputu açabiliyoruz. <clears throat> Elektrikli koltuk var. Buradan ileri geri yapabiliyorsunuz. Buradan da şu şekilde koltuğun ön kısmını yatırıp kaldırabiliyorsunuz. Burası zaten arka sırtlı, bir de yukarıya kaldırıyor koltuğu. Şu kısma gelelim. Burada yine far kumandalarımız var. Yine bu havalandırma çıkışının etrafı böyle plastik mi bu ya?
Bilemedim.
Ahşap detaylı bir malzeme kullanılmış diyeyim ben size. Göğsümüz oldukça yumuşak. Direksiyonumuzun işte fonksiyonel bir direksiyon. İleri, geri ve aşağı yukarı hareket edebiliyor. Şanzıman diyorum. Şunu çeker misin kadranı? Ben bunun tasarımını bayağı beğeniyorum. Direksiyonumuzun üzerinde büyük bir bmw logosu var. Bu orta kısım böyle çıkıntılı. Bunu şu an yeni model arabalarda yeni yeni kullanmaya başlıyorlar. Yine direksiyonun üzerinde krom detaylar var. Buradan multimedya ekranına müdahale edebiliyoruz arkadaşlar. Hız sabitleyici yok maalesef araçta.
Şimdi ortaya doğru geçelim isterseniz. Arkadaşlar araçta anahtarsız giriş diyecektim. Yine yanlış bir cümle kullanacağım. Start stop var. Yani buradaki düğmeden çalıştırıyorsunuz. Burada işte bir multimedya ekranımız. Bunu böyle gömmüşler torpidonun içerisine. Güzel bir tasarım olmuş. Burada iki adet havalandırma çıkışımız. Burada dörtlü flaşör. Burada yine işte klima tuşlarımız var. CD çalarlı AUX girişi de var arka tarafta. Onu göstereceğim birazdan. Burada bir adet gözümüz var. Bunun içini kaplamışlar yine deri bir malzemeyle. Şimdi şuraya yakın çekim alalım. Bence gayet güzel açılıyor. Birazcık daha geliyor galiba şu yukarı doğru. Artık yılların vermiş olduğu bir yorgunluk var. O da gayet normal. Burada bir adet gözümüz. ZF şanzıman 6 ileri. Makyajlı kasa olduğu için bu joystickle geliyor. Buradan da bu multimedya ekranına müdahale edebiliyoruz yine. El frenimiz bu şekilde. Yine şu araya farklı bir bölmeye konumlandırmışlar bunu. Şurada iç kısımda bir düğme var. Buna bastığımız zaman burası kalkıyor. Bu şekilde. Buna bastığımız zaman bu kalkıyor. Burada bir adet gözümüz. Buna bastığımız zaman da <laughs> burası tamamen kalkıyor arkadaşlar.
Bildiğin matruşka.
<laughs> Göz içine göz yapmışlar. Ya bu konsolun tasarımı mükemmel. Cidden insanı çok güzel sarıyor. Böyle bir uçak kokpitinde falan gibi hissediyorsunuz kendinizi. Şimdi şu bardaklıklara gelelim. Abi çok iyi açılmıyor mu ya?
Mükemmel.
Bir tane de burada var. Açıl lan. Heh. O işte ahşap detay yine burada da var. Torpidoya bakalım. Kilitli bu torpido. İçi tamamen böyle kadife tarzı bir malzemeyle kaplanmış. Aydınlatma ve soğutma da var. Şurada bir adet yine fileli gözümüz var. Güneşliklere gelelim. Anlat anlat bitmiyor. Işıklı bir güneşlik. Burada işte sunroof düğmesi var arkadaşlar. Şurada bir tane de gözlük kutusu beklerdim. Karartmalı iç dikiz aynamız. Bu tarafta aynı şekilde aydınlatmalı bir makyaj aynası var. Bakıyorum. Değinmediğim bir şey var mı? Koltukları da çek istersen Bela. Şu kafalıklar şöyle ileri geri gidebiliyor. Şu yan taraftaki düğmeden. Şimdi arkaya geçelim isterseniz arkadaşlar. Arkaya geçelim arkadaşlar isterseniz. Buradaki kapı üstleri de tıpkı önde olduğu gibi.
Sert mi?
Değil. Yumuşak. Ya bu sert ama bunu yani törpülemiş adamlar. Üzerini cidden kaliteli böyle derimsi bir malzemeyle kaplamışlar. Şuradaki küllüğün açılışı da beni benden alıyor. Böyle ufak detaylara takılıyorum. Diz mesafesi hemen ölçeyim. 5 böyle, 5 de böyle. Bir tane de buraya girer. 11 parmak diz mesafesi var. Baş mesafesi tam olarak 5 parmak.
Buraya gelelim. <clears throat> 2 adet böyle havalandırma çıkışı var. 2 adet yine çakmaklık çıkışımız var. AUX girişimiz burada. Arkadaşlar burada bir şaft tünelimiz var. Buna ben şaft tüneli demek istemiyorum. Böyle dağ gibi bir şey yapmış adamlar. Şimdi burada üçüncü kişinin nasıl oturacağını size göstermek istiyorum. Eğer ayaklarını bunun üzerine koyarsa, bir dakika. Böyle yolculuk yapması gerekiyor. Ben böyle yolculuk yapmak istemem açıkçası ama buraya oturanlar bence genelde ayaklarını böyle kullanmıyorlar zaten. Şu şekilde koydukları için. Yine ama yüksek ya. Bu üçüncü kişinin oturduğu yer yüksek bence. Burada AUX girişini göstermiştik herhalde, değil mi? Tamam. Şuradaki orta aydınlatmalara bakalım. Arkada da makam perdemiz var. Şimdi ben makam perdesi diyorum ama beni linçliyorlar makam perdesi dediğim için. Şimdi şunu indireyim. Devasa bir arka kol dayama geliyor. Burada açıyoruz işte. Buraya kitap vesaire koyabilirsiniz. Şuna bastığımız zaman da 2 adet bardaklık çıkıyor. Gayet rahat. Arka kısım böyle arkadaşlar. Şimdi isterseniz sürüşe geçelim.
Arkadaşlar şimdi 520 dizel hakkında yorumlarımızdan ve kendi görüşlerimizden bahsedeceğiz size. Öncelikle motor performansına gelelim. Aracımız makyajlı kasa olduğu için yeni nesil motor 177 beygir olarak geçiyor.
Ama bu araç 220 beygir.
Evet, yazılımlı olduğu için. Ve ondan nazaran biz 220'yi test ettik ama güzel yani. 177'sinin de güzel olacağını düşünüyoruz.
Baya güzel. Ayağını yerden kesiyor.
Yol tutuşu olarak dersek yol tutuşu da bence gayet güzeldi. Hatta düşük hızlarda bile çok güzel gidiyordu.
Ya yol sesi falan mesela yok bu arabada bence.
Harbi 160 falan yaptı, gelmedi yani, hiç almadık gibi bir şey.
Yani
Lastik sesi çok az vardı ama.
çoğu yeni arabadan bence yalıtımı falan gayet iyi.
Aynen. Evet. Şanzımanımız makyaj olduğu için joystick vites, ZF 6 HP şanzıman. Sıkıntısız bir şanzıman. Güzel bir şanzıman.
Arkadaşlar bu arada işte araç arkadaşımızın da kendisi de kamerada çıkmak istemediğinden dolayı böyle bir şey yapmak durumunda kaldık. Biz de pek kullanma taraftarı değiliz emanet araba olduğu için.
Böyle bir sohbet ediyoruz. Aynen.
Ama kendisi kullanırken işte bu deneyimlerimizden birazcık bahsedeceğiz size.
Evet. Yakıt tüketimine gelelim. Yakıt tüketimi normal veriler olarak 8.1 ama Fatih dedi ki gerçi yakmıyor dedi ama Fatih hızlı seven bir adam olduğu için 11-12 civarı falan dedi.
Onlar hayal tamamen.
Yani gene Fatih'in kullanışına göre gerçekten yakmıyor gibi bence.
Ya yakıtı iyi.
Gerçekten o da yakmıyor dedi.
Yani böyle bir arabaya biniyorsanız arkadaşlar yakıtı çok fazla sorun etmemeniz gerekiyor açıkçası.
Aynen öyle.
Piyasa durumuna gelelim. Bu araçları 520 dizel 2008 model baktığımız zaman en ilerileri
150'den başlıyor.
150'den başlıyor yani. Ama bunun değerine gelecek olursak 180 lira falan eder yani.
Eder. Çok rahat eder.
Güzel çünkü temiz araba gerçekten. Hatta şuna da birazdan değineceğiz. Kronik sıkıntılarından biliyorsunuzdur, bu BMW'lerde yan taraflarda erimeler oluyor.
Aynen.
Bu araçta gerçekten yok o.
O da yok ya. Hiçbir deforme yok neredeyse.
Harbiden yok. Sadece start stop tuşunda azıcık soyulma var. O da zaten nazarlık diyelim ona.
Ya o
Gerçekten temiz araba.
arkadaşlar biliyorsunuz bu kasa makyajsız olanı 2003 yılında piyasaya sürülüyor.
2004'te.
Ben 2003 diye biliyorum.
Tamam.
Önceki kasası için E39, bir sonraki kasada F10 olarak geçiyor. Bu E60, böyle arasındaki kasa.
Evet. Aynen. Evet.
Bence 5 kasanın efsane kasası bu benim için.
Yani bir de BMW için yani teknolojiye geçmeye başladığı kasa bu.
Kesinlikle ya. Bayağı bir. Mesela 2007'de ve 2009'da 2 adet makyaj görüyor.
Aynen.
2007'de kasa makyaj görüyor. 2009'da da hatırladığım kadarıyla donanım olarak bazı farklılıklar geliyor araca.
Evet, donanım. Evet, farlar falan değişiyor olması gerekiyor. Mesela 2007'de makyaj görmeden önceki kullanılan motorda 163 beygir olarak kullanılan.
Yani içi
Hatta bu 177'lerde zincir kırma muhabbeti var kronik sıkıntı olarak. Bu arabalar zincirli olduğu için zincir kırıyor deniliyor.
kırıyor demişken şeye gelelim. Bu bakımlarına falan gelelim.
Heh, aynen.
Az önce Fatih'e sordum işte. Bu 10.000 bakımını yaptırmış dışarıda ama 950 lira para verdim dedi. Servise gitseniz 2-2,5 civarında tutar.
Çıkar. Evet, tutar.
Ağır bakımı da 10.000, 7.000, 10.000 lira civarında tutar arkadaşlar bunların.
Evet. Zincir falan değişmesi tutar.
Yani eğer bu araçlardan almayı düşünüyorsanız mutlaka sorun ağır bakımı yapılmış mı ve mümkünse ağır bakımı yapılmış olan bir aracı tercih etmeye çalışın.
Aynen. Evet.
Bakımları da yani yüksek, düşük denemez bu araç için.
Tabii zaten aracın kendisi de maliyetli bir araç olduğu için düşük beklemesinler. Konfor da çok güzel. Arabanın fiyatı da gene normal ortalama bir fiyat ama bakımları tabii ki BMW olduğu için biraz ağır olacak.
Evet. Başka değinmediğimiz bir şey var mı ya?
Başka değinmediğimiz bence bir şey kalmadı.
Ben içeride unuttum az önce. Bu arkadaki ben makam perdesi diyorum arkadaşlar. Makam perdesi dediğim için biraz linç yiyorum.
Aynen.
Makam perdesini bu önden de tuştan indirebiliyorsunuz elektrikli bir şekilde.
Aynen, elektrikli bir şekilde hareket ettirebiliyorsunuz.
Başka değinmediğimiz bir şey yok.
Aynen.
520 bu şekilde arkadaşlar.
Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sakallarımı kestim bu arada.
Bundan bize ne? Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.